Biz birkaç tane çapulcunun o meydana gelip insanımızı, halkımızı yanlış bilgilendirmek suretiyle tahrik etmesine biz pabuç bırakmayız.
Birazdan izleyeceğiniz olayların ve karakterlerin hepsi gerçek kişi ve kurumlardır. Hayal ürünü olmasını çok isterdik. Fakat Olimpos Dağı'nın çocuklarının Hira Dağı'nın evlatlarını asla kabul etmemesi tüm yaşananları eti ve kemiğiyle gerçeğe dönüştürmüştür. iki bin on üç Mayıs ayı sonu İstanbul'un kalbi Beyoğlu'nda bulunan Gezi Parkı'nda altından henüz ne çıkacağı belirsiz bir kımıldanma var. Mesele ağaçmış, öyle dediler. Fakat aktörlerinin ağaçla ilgisi yok gibi.
Gezi eylemleri sürecinde temel hedef Erdoğan ama Erdoğan üzerinde aslında Türkiye'ye diz çöktürmekti.
Mayıs sonuna yakışmayan bir hareketlilik vardı Gezi Parkı'nda. Birileri sahneye çıkacak ve yaklaşık iki ay boyunca başta Taksim olmak üzere ülkenin dört bir yanını karıştıracaktı. Meselenin ağaç olmadığı da süreç ilerledikçe anlaşılacaktı. Gelin yakından bakalım. Mesele ağaç mı, mesele kalkışma mı? AK Parti hükümeti Taksim'de yayalaştırma projesini hayata geçirmek için kolları sıvamıştı. Amaç, İstanbul'un en işlek meydanlarından olan Taksim'i keşmekeşten kurtarmak, bin sekiz yüz altıda yapılmış, bin dokuz yüz kırk yılında dönemin valisi Lütfi Kırdar'ın emriyle yıkılmış Topçu Kışlası'nı yeniden inşa ederek tarihi hafızayı ortaya çıkarmaktı. Fakat hiçbir şey planlandığı gibi olmadı. Türkiye'nin ilerlemesini istemeyenler sahneye çıkarak başta Taksim Gezi Parkı'nı, daha sonra da Türkiye'yi karıştırdı. Yayalaştırma projesi kapsamında iş makineleri Gezi Parkı'na geldi. Sadece beş ağaç yerinden sökülmüştü. Başka yere nakledilecekti. Adlarına Taksim Dayanışma Platformu diyen bir grup Gezi Parkı'na gelerek birkaç çadır kurdu.
Amaçları, hakikati ters yüz ederek kirli amaçlarını ağaç hassasiyeti sosuna bulamaktı. Taksim'in yaşanılabilir olmasını kabul etmiyorlardı çünkü amaç ne Taksim, ne çevre, ne de ağaçtı.
Gezi e, eylemlerinin başlangıcı da aslında kocaman büyük bir yalanla başladı. E, dendi ki işte e, Gezi Parkı'nı yıkıyorlar, oraya A V M yapacaklar, iş yerleri yapacaklar, ağaçları kesiyorlar, koşun. Aslında bu e, başından beri bir yalan ve bir yalan üzerinde bir kurguydu. E, çünkü e, Gezi'nin A V M olmayacağı, ticarethane olmayacağı, e, oraya işte inşaat yapılmayacağı zaten daha önce deklare edilmişti. E, hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem ilgili bakanlar projeyi anlatırken de bunu söylediler. Yani Gezi'yi biz yeniden düzenliyoruz, daha böyle yaşanır, daha değerli toplu, daha düzgün bir yer haline getiriyoruz dendi.
Sonra sahneye o çıktı. B D P milletvekili Sırrı Süreyya Önder. Ağaçların vekiliyim dedi film yönetmeni Sırrı Süreyya. Çevirdiği şiddet içerikli son filmi anlaşılan Gezi Parkı'nda geçecekti. Dozerlerin önüne atladı ve şovunu yaptı. Sırrı Süreyya Önder'in provokasyonu bir kalkışmanın fitilini ateşledi.
Bunun başlangıcı da Sırrı Süreyya Önder'in meşhur kepçenin önünde kollarını açarak işte ağaçları kestirmeyiz deyip kepçeye doğru bağırması, daha sonra işte birkaç kişi daha geldi derken birden kitleselleşti.
Herkes meselenin iç yüzünü anlamaya çalışıyordu. Parktakilerin dilinde ağaç vardı. Fakat eylemlerindeki asıl amaç neydi? Aslında olayın arkasında başka bir gaye olduğu aktörlerine bakılınca seziliyordu. Ama birilerinin dilinin altına saklanan baklayı çıkarması gerekiyordu. O görev oyuncu Mehmet Ali Alabora'ya verildi. Gezi oyuncularından Alabora, bir saniye, bizim niyetimiz yeşillik, ağaç, park, bahçe değil. Siz olayı yanlış anladınız dedi. Alabora'nın bir tweet'i, parktaki göstericilerin hedefinin ne olduğunu tüm gerçekliği ve sarsıcılığıyla ortaya koydu.
Bunların derdi mesaj filan değil. Dert başka. Dert ne diyor? Bir tanesi sözüm ona sanatçı. Sanatçı terör östüren olmaz. Teröre yataklık yapanı ben sanatçı olarak tanımıyorum.
Kesinlikle gaf değildi. Yani bu aslında hani kitlelere mesele ağaç değil, bunları şey yapıyoruz. Deviriyoruz. Hadi gelin şeyi, e, mesajı.
Kesinlikle bir gaf değil. Yani birileri hareketlenmiş ve siz hareketlenen şeyleri, e, kesimleri, e, kitleleri alıyorsunuz, derliyorsunuz, toparlıyorsunuz, bir rotaya sokuyorsunuz.
Baktığımızda profil e, en başta çok masum bir e, gençlik grubu olarak çıktı karşımıza ama biz onun hiç de öyle olmadığını daha sonraki günlerde gördük. Yani birileri o gençleri e, geçen onun öncesindeki aylarda yavaş yavaş oraya toplanacak şekilde güdülemiş, provoke etmiş, manipüle etmiş, zihinlerini yönlendirmiş. Bu çok açık, net söylüyorum. Gençler oraya geldiklerinde üç beş ağaç diye geldiler ama mevzunun ağaç olmadığını zaten birisi orada söyledi.
Türkiye sathına yayılmaya çalışılan şey bir bir gençlik protestosu enerjisi değil. Bizzat hani seçilmiş siyaseti sokak olaylarıyla indirme girişimine dönüştü.
Gezicilerin gerçek niyetlerini belli eden Alabora'nın tweetinden sonra ikinci adım Taksim Dayanışma Platformu'ndan geldi. Platformun talepleri ve saldırgan üslubu bunun barışçıl bir protesto olmadığını tekrar gösterdi.
Başta üçüncü Köprü, üçüncü Havalimanı, Kanal İstanbul, A Ö Ç ve H E S'ler olmak üzere.
Hedefte İstanbul'un mega projeleri, Türkiye'nin de siyasi iradesi vardı.
Mesele Gezi Parkı değil ya bu iktidarı devirmek diyor.
Hükümet, iktidar sorumluluğu gereği Gezi protestocularını dinleme kararı aldı. O dönem başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan, Gezi Parkı'nda bulunan üç grupla ayrı ayrı görüştü. Varsa şayet temiz niyet karşılığı verilecekti. Fakat ilginçtir, görüşmelerde yine ağaç gündeme gelmemişti.
Talep listesine baktığımda mesela ben hadi ya bu ne dedim. İlk tepkim bu oldu. Çünkü üçüncü köprü yapılmayacak. Üçüncü havalimanı yapılmayacak. Türkiye'deki bütün dev projelere ara verilecek. Allah Allah, ne oluyoruz, niye? Ondan sonra çok acil demokratikleşme. Ne oluyoruz? Niye üçüncü köprü yapılmasın? Niye üçüncü havalimanı yapılmasın? Hani ağaç dert? Hani gelip orada o zaman şunu söyleyecektin mesela. Ya Taksim'e A V M yapılmayacağının garantisi verin bize. Zaten başında o garanti verilmiş, Taksim'e A V M yapılmayacak. Gezi e, alanı insani bir şekilde yeniden düzenlenecek, insanın nefes alabildiği bir alana dönüşecek. Çünkü metruk bir yere dönmüştü. Şimdi e, mesela talepler niye o değil?
Öyle ya, yani sen eğer şey diyorsan benim hassasiyetim ağaç, çevre ise diyeceksin ki ya buraya bu ağaçları katletmeyeceğinize, buraya A V M yapmayacağınıza, buraya ticarete yapmayacağınıza dair biz garanti istiyoruz dersiniz. Sana ne kardeşim üçüncü havalimanından, sana ne üçüncü köprüden, sana ne büyük yatırımlardan, müteahhitlik projelerinden.
Orayı örgütleyen, e, oradakiler adına konuşan bir grup vardı. E, Başbakan Tayyip Erdoğan'la görüşme talep etti. E, gayet e, güzel bir şekilde Sayın Erdoğan onları kabul etti. Fakat onlar Gezi ile alakalı, Gezi'deki e, en başta konuşulan konular, atılan sloganlarla alakalı bir tek kelime söylemediler Tayyip Erdoğan'a. Ee, Sayın Erdoğan'a söyledikleri şeyler Türkiye'nin büyük projeleriydi. Türkiye'nin o sıralar yapmaya çalıştığı büyük projeleri durdurmak üzerine konuştular. İşte Marmaray'dı, büyük büyük havaalanı, İstanbul Havaalanı yani ve benzeri büyük projelerin durdurulması. Peki bir ülkenin vatandaşı, kendi vatandaşı, vatanseveri, kendi ülkesinin büyümesini, ilerlemesini, kalkınmasını ee, durdurmak ister mi? İstemez.
Burada bir toplumsal itirazsa mesele, e, devletin en tepesindeki kişi e, o alanın hakim olduğunu düşündüğümüz, eylemcilerin taleplerini listelediğini düşündüğümüz kişileri karşısına aldı ve dinledi. Yani hal böyle iken, hani bu kadar açık bir şeyde izlenmişken e, meselenin işte sadece ağaç olmadığı, eylemcilerin bizzat kendi ağızlarından da e, biliyorsunuz sadır oldu ve artık hani bir klişeye de dönüştü gerçekten. Mesele ağaç değil, siz hala anlamadınız mı şeklinde.
İktidarın olgun demokratik tavrı içinde protestocularla kurduğu iletişim, Gezi kalkışmasını kurgulayanların hiç hoşuna gitmedi. Bu, oyunlarını bozacak bir hamleydi. Bu yüzden oluşabilecek anlaşma zeminini yalanlarıyla ortadan kaldırmak istediler. Konu netleşmeye başlamıştı ama bu sefer de devlet içine sızmış karanlık odaklar devreye girdi. Çadırları yakın emri FETÖ firarisi Ramazan Emekli'den geldi.
FETÖ bence başından beri vardı ama en pik yaptığı yer kuşkusuz sabaha karşı Gezi Parkı'ndaki eylemcilerin çadırlarını durup dururken ateşe vermeleri. Yani insanlar çadırda uyurken birden çadırları ateşe vermeye başladılar. İnsanlarda korkunç bir öfke uyandırdı.
Gezi sürecinin başından e, en işte şiddeti yükseldiği noktaya kadar e, O dönem e, emniyet içerisindeki FETÖ yapılanmasının doğrudan dahli olduğunu düşünüyorum. Keza o dönem emniyetin önemli yerlerinde olan kişilerin isimlerin bugün FETÖ tutuklusu olarak ya da FETÖ mahkumu olarak hapishanelerde olduğunu ya da kaçak olduğunu biliyoruz.
Olayın anlaşmayla çözüleceğinden endişe eden FETÖ, Gezi cinnetini körükledi. Göstericilerin ellerinde molotof ve sapan, dillerinde küfür vardı. Twitter'dan örgütlenen kalabalık Gezi Parkı'na akın etti. Kamu malları yağmalandı, araçlar yakıldı. Olayların esnafa maliyeti milyon doları buldu.
Hiç kimsenin hukuksuzca demokrasi dışı eylem yapma, işgal eylemi yapma, esnafa, çevrede oturanlara, yoldan geçenlere zarar verme hakkı yoktur.
Buradaki esnafın on beş gündür zararı yüz trilyonun üzerinde.
Ekonomik maliyeti bence üç açıdan değerlendirilmesi lazım. Bir tanesi Gezi bölgesi, yani Beyoğlu, İstanbul'un kalbi. Oradaki eylemler öncelikle e, turizmi ve turizm alışverişini, otellerin doluluk oranlarını çok etkiledi. Çok büyük zarar verdi. Tabii ki eylemler sırasında camı çerçevesi inen, belki ürünleri yağmalanan esnaf da oldu. Ama bu günlerce, hatta aylarca sürdü. E, o nedenle esnaf iş yapamadı. Otellerin doluluk oranları çok düştü. Bu Gezi platformunun doğrudan saydığı bir liste var. Türkiye'nin mega projeleri. Bu projeler aslında Mayıs ayı itibariyle e, en düşük maliyetle yurt dışı finansmanıyla, yani yabancı kaynakla yapılabilir. Türkiye'nin kredibilitesi çok yükseldiği için çok e, cazip hale gelmiş yatırımlar. O nedenle e, düşük maliyetle mega projelerinizi yapabilir hale gelmiştiniz. Gezi süreci bu yapıyı da büyük ölçüde bozdu. Çünkü ülkenin algısı, istikrar kayboluyor mu? İşte eylemler var. Dolayısıyla ülkenin risk primi dediğimiz risk primi yükseldi. Dolayısıyla biz bu projeleri, evet çoğunu yine Türkiye Cumhuriyeti yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda ısrarlı oldu ve projeleri bitirdi. Ama mega projelerin çoğu bir yıl, iki yıl, bazıları üç yıl gecikmeli bitti. Bunun da bize bir maliyeti oldu.
Gezi kalkışmasının hemen öncesinde Türkiye ekonomik bağımsızlığına bir adım daha atmış, I M F'e olan borcunu kapatmıştı. Faiz tarihin en düşük seviyesine inmiş, enflasyon dizginlenmişti. Bu bağımsızlık hamlesinin hemen sonrasında Gezi kalkışmasının başlatılması sadece tesadüf müydü?
Şunu hatırlatalım. Mayıs ayı bütün bu rakamlar açısından, enflasyon, faizler, kur, bütün bunlar açısından belki de çok uzun yıllar e, Yani ne diyelim, demokrasiye adım attığımız yıllardan itibaren düşünürsek en iyi noktaya gelmişti Türkiye açısından. O nazarlık gibi bir şeydi. O bozulmuş oldu.
Tayyip Erdoğan o günlerde ister e, AK Partili olsun, ister başka bir partili olsun, herkesin bizatihi ve fiilen teşekkür etmesi gereken bir iş yaptı. I M F'ye olan borçları bitirdi.
Taksim Gezi Parkı bahanesiyle Türkiye ekonomisi üzerinde ağır tahribat yapılmak isteniyor. Ambalajın üzerine ağaç koyarak, çevre hassasiyeti koyarak birileri büyüyen, güçlenen Türkiye'yi yavaşlatmak istiyor.
Ettikleri küfürlerden, dalgalandırdıkları terör örgütü paçavralarından, ateşe verdikleri sokaklardan, çevreyle alakalı olmadıkları belli oluyordu. Sırada gezi duyarlılığının sanatla imtihanı vardı. Yine yanıltmadılar. Taksim'in ortasındaki sanat galerisini talan ettiler. O günlerde uluslararası bir sergiye ev sahipliği yapan Taksim Maksem Sanat Galerisi de gezi şiddetinden nasibini aldı.
Biz açılışımızı yaptığımızda henüz o e, e, fiziki savaş <laughs> durumu başlamamıştı diyebilirim. E, açılışımızı yaptık. Dünyanın farklı yerlerinden de e, haber ajansları gelmişti. Türkiye'den basın gelmişti. Güzel bir açılış gerçekleştirdik. E, fakat iki gün sonra e, bir telefonla uyandım ve acilen e, galeriye gitmem gerektiğini söylediler. Tabii e, Taksim bir savaş alanıydı. E, gittiğimde gördüğüm manzara gerçekten çok içler acısıydı. Taksim heykelinin üzerinde belki on beş farklı fraksiyon, sol fraksiyonun bayrağı vardı. Gördüğüm manzara gerçekten beni şok etti o an. Bütün galerinin cam kapısı yere inmişti. Demir kapı kırılmıştı. İkimiz birlikte o arkadaşımızla içeriye girdiğimizde korkunç bir manzara vardı. Yerler kan içindeydi. Bizim altı tane video artımız vardı, projeksiyonlarımız vardı. Bu altı projeksiyon kırılmıştı. Mısır'dan bir sanatçı arkadaşımız gelmişti. Onu e, dünyanın her yerine gidip galerilerde e, bir küçük bir duvar inşa edip e, sonra o duvarı açılışta bir balyoz yardımıyla kırıyordu. O işin adı duvarları kırmaktı.
Yani insanlar arasındaki iletişimsizlik duvarlarını kırmak anlamına geliyordu bu. O kırılan duvardan yerlerde kalan kiremit parçalarıyla bütün oradaki eserler kırılmış. Öncelikle tabii kamera kırılmış. Olaylar, olayları yapan insanlar tespit edilmemesi için. Ee, akşam orada gerçekten çok korkunç bir olay yaşanmıştı. yirmi dört, yirmi dört saat e, oranın güvenliğinden sorumlu olan e, arkadaşımız e, gezi, geziciler tarafından o tarihi binanın her tarafına e, yazılar yazılmış bütün gece. Arkadaşımız onları durdurmak için müdahale ettiğinde, müdahale de sadece sözlü bir müdahaleydi. E, kendisine demir bilyeler atılmış sapanlarla. Öncelikle o cam kırılmış, sonra demir parmaklıklı kapı kırılarak içeriye girilmiş. E, görevli şiddetli bir şekilde darp edilmiş.
Gezi, kanlı yüzünü gösterdikçe geziciler yeni bir meşruiyet alanı bulmaya çalıştı. Toplumun tüm kesimleri burada yalanı böyle ortaya çıktı. İşin gerçeğini ise A K M'ye asılan terör örgütü paçavraları ve terörist başı Öcalan posterleri söylüyordu.
Bir takım işte farklı e, siyasi görüşte insanların orada olmuş olması, e, son derece işte marjinal grupların e, oradaki varlığı aslında o alanın gerçeğini kamufle etmek e, için e, kısa bir sahneydi yani. İşte orada bir takım işte İhsan Eliaçık ve onun etrafındaki bir takım insanların işte namazı eyleme alet etmek suretiyle orada bir bir şey sahneliyorlar. Bu işte Müslümanlar da destek verdi ya da işte bir takım işte insanlar tencere tava çalıyorlar. Bu işte normal sıradan C H P'li seçmenin de oraya destek verdiği anlamına geliyor gibi aslında bir tür karartma olarak bu bazı toplumsal e, muhalif kesimlerin varlığı da oradaki gerçeği karartmak üzere kullanıldı. Bu çok açık.
Öyle posterler hatırlıyorum ve Taksim heykelinin üzerine dikilmiş e, e, büyük şeylerde e, çubuklarla, uzun çubuklarla e, on altı tane ben şey saydım, sol fraksiyon saydım orada. Bayrak, bayraklar vardı. E, yani görünen o ki başka bir amaç için yola çıkılmıştı.
E, o amaca çok şükür ki ulaşamadılar.
Terör örgütleri Gezi'de cirit atarken köşe başlarını ise uluslararası basın kuruluşları tutuyordu. Taksim'den tahrir çıkar mı umuduyla gelen uluslararası basın aralıksız canlı yayın yaptı. İşin tuhaf ve hatta şüpheli tarafıysa olayların başlamasından haftalar önce canlı yayın araçlarını kiralamış olmalarıydı. Geziyi kurgulayanların ellerinin nerelerden uzandığı daha net ortaya çıktı.
Bu şüpheyle yaklaştığınızda niçin canlı yayın araçlarının kiralanıp oradan şey yapıldığı, saatlerce canlı yayın yapıldı. Türkiye'de bir sürü başka gelişme oluyor. Haliyle uluslararası basının ilgisini çekiyor. Bir kısmı canlı yayın aracı kiralıyor. Bir kısmı ajanslardan görüntü alıyor. Haber bültenlerinde oluyor filan. Yani bunu haber tabii ki yapacaklar ve bu önemli de bir meseleydi. Yani tabii ki herhangi bir haberden çok daha fazla haber yapacaklar. Ama orada hani makul bir sınır var. Bakan herkesin gördüğü, ya buradan fazlası hani dünyada ve Türkiye'de başka bir gelişme yokmuş gibi bu mesele bu kadar gündemi işgal ediyorsa bu işgal etmesinin bir siyasi amacı vardır.
Gezi olayları başlamadan dört beş hafta önce yabancı basın kuruluşları, bu basın adına, medya adına bir utanç belgesidir aynı zamanda, gelip Türkiye'den medya kuruluşlarından canlı yayın aracı kiraladılar. Ortada bir şey yok. Biz bir şey bilmiyoruz. Uluslararası o çok namlı kuruluşlar geldiler o Türkiye'den, o çok namlı e, meslektaşlarından canlı yayın araçları kiraladılar.
Bambaşka bir manzarayla karşılaştınız ama her şeyden önce zaten e, yani C N N e, dahil bütün işte uluslararası e, yayın yapan yabancı kanalların, e, yabancı gazetecilerin e, oraya gösterdikleri ilgi alaka e, zaten bence hani kuşkulanmak için de yeterliydi.
Uluslararası basının iştahla Taksim'de konumlandığı, terör örgütlerinin meydanda cirit attığı, protestocuların ellerinde molotof ve kaldırım taşlarıyla Başbakanlık ofisini basmaya çalıştığı, camilere bira ve ayakkabıyla girildiği bir süreçti Gezi kalkışması. Bir darbe provasıydı. İstediklerine ulaşamadılar. Fakat Türkiye'ye maddi ve manevi boyutta büyük zarar verdiler. İki ay süren Gezi kalkışmasının maliyeti bir nokta dört milyar doları buldu. kırk altı kamu binası, iki yüz otuz bir polis aracı, kırk dört ambulans kullanılamaz hale geldi. seksen belediye otobüsü, seksen beş otobüs durağı yağmalandı, üç yüz yirmi altı iş yeri ve iki yüz bir özel araç tahrip edildi. İnsan canının, toplum düzeninin, ekonominin, şehrin ve tabiatın zarar gördüğü Gezi kalkışması masum bir protesto değil, Kalkışma olarak tarihe geçti.
Kendi yaptıkları o hesapsızlığın altında ezildiler diye düşünüyorum. Ama çevreye zarar verildi, ekonomiye zarar verildi. Orada beş ağaç değil ama pek çok canlı e, katledildi aslında. Bunların hesabını kim verdi?
Hani demokratik bir hak e, neredeyse bir işgale dönüştü, vandalizme dönüştü. Öyle bir e, vandalizm ortaya çıktı ki vatandaş sonraki seçimlerde neye sahip çıkacağını çok iyi anlamış oldu.
Millet o güne kadar olduğu gibi iradesine, ülkesine, memleketin yarınına sahip çıktı. Gerçek barış ve birlik mesajı Kazlıçeşme'den milli iradeye saygı mitingiyle bütün dünyaya verildi.
Uluslararası medya, bunu da gizleyin olur mu? Hadi bakalım B B C bunu da gizle. C N N bunu da gizle. Reuters bunu da gizle. Günlerdir yalan haberler ürettiniz. Türkiye'yi dünyaya farklı gösterdiniz. Siz yalanlarınızla baş başa kaldınız. Bu millet sizin dünyaya tanıttığınız millet değil. Bu millet samimi. Bu millet gece tencere tava çalan bir millet değil.
Evet, gereken cevap gizli açık bütün odaklara verilmişti. Ama millet Gezi'nin kirli görüntülerini ve bu oyunu sahneleyenleri de hafızasına kaydetti.
Atatürk Kültür Merkezi de bu işin bir parçasıydı biliyorsunuz. Burayı yıkacaksınız, yok edeceksiniz diye. Halbuki sonunda geldiğimiz noktayı gördük. Atatürk Kültür Merkezi inşaatının üzerindeki manzara benim için ülke adına en sembolik, en kirli manzaradır.
A K M'nin yüzü o sloganlar ve paçavralardı. Ee, yani işte Defsol'undan tut TİKO'suna, P K K'sına kadar herkes e, oraya şey çekmişti, e, pankart asmışlardı. Ve o pankartların içinde Atatürk fotoğrafının olması dehşete düştüm. Yani <laughs> bu ülkeyi kurtarmış, bu ülkenin kurucusu, bu ülkenin lideri e, P K K bayrağıyla yan yana. Çok canım acıdı.
Gezi Meydanı'nda işte hani kalpaklı Atatürk fotoğrafıyla Abdullah Öcalan'ın fotoğrafını bir arada halay çekerken görmek diyelim ki yani hani böyle yorumlayabileceğimiz bir yan yanalık vardı. Bu da benim için hani bir gazeteci olarak da çok şeydi, sarsıcıydı.
Terör örgütlerinin oyun sahasına çevirmek istediği Taksim Meydanı'nda bugün, dünyanın incisi İstanbul'un Yakutu Atatürk Kültür Merkezi, uluslararası sanat etkinliklerine ev sahipliği yapıyor. İstiklal ve istikbalimizin gür sesi ezanlar Taksim Camii'nden semaya yükseliyor.
Gezi kalkışmasının maşaları ise bağımsız yargı önünde hesap vererek hak ettikleri cezayı aldılar. Öte yandan Türkiye varlık iddiasını sürdürdükçe denemekten vazgeçmeyecekler. Esas olansa Türkiye'nin de bağımsızlık iddiasından hiçbir zaman vazgeçmeyecek olması.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız.